Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Geçen dersimizde sinir sisteminin yapısından bahsetmiştik. Bunların nasıl duygusal bir girdiye gelip arkasından nasıl bir motor çıktıya dönüştüğünden bahsetmiştik. Ve bunları öncelikle ilk etapta bir sinir hücresinde nasıl bir değişikliğe yol açıldığından bahsetmiştik. Şimdi ise bunların esas denetim merkezine, yani merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemine girişeceğiz. Şimdi merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşan bir yapımız arkadaşlar. Embriyonik bir yapı olan içi bomboş bir sinir kordonumuz vardı. Nöral tüpler embriyonik dönemde sinir kordonu boşluğunda beyin ve omurilik gelişirken omurilik kanalının ve beyin yarımkürelerinin oluşmaya başladığı yapılar ortaya çıkıyorlarmış arkadaşlar. Bu omurilik kanalı ve beynin bu kısımları, ventrikülleri beyin omurilik sıvısıyla dolu. İçerisinde bahsettiğimiz ependimal hücreler bulunuyor. Bu ependimal hücrelerle birlikte beyin omurilik sıvısı oluşmaya başlıyor. Sonra arkadaşlar buradaki bir BOS sıvısı var. Bundan tekrar tekrar değineceğiz. Merkezi sinir sistemini koruyor, besliyor, atıklarının dışarıya atılmasını sağlıyordu. Şimdi gençler, bunlara bakarken bizim ilk etapta bilmemiz gereken olay şu. Bir tane bir nöral tüpümüz var. Aslında bu da ilerleyen zamanda omurilik bulunacak içerisinde. Biz direkt beyinden gelelim. Şimdi beynin bahsettiğimiz kısmı, yani bu beyin kocaman bir beyin, meninges denilen 3 katlı bir zarla çevrili. Meninges zarları dıştan içe doğru sert zar, örümceksi zar ve ince zar şeklinde sıralanır. Sert zara baktığımızda hemen kafatasının altındaki bulunan bir zarımızdır. Örümceksi zar ise taşıdığı çok sayıda bağ doku, liflerle birlikte ince zar ile dıştaki dış zar arasındaki bağlantıyı sağlar. İnce zar ise beynin tüm kıvrımlarını örter. Beyin kıvrımlarının şekli değiştiğinde onların beslenmesine devam eder. O yüzden önem arz eder arkadaşlar bu ince zarlar. Beynin kesisine baktığımızda zaten ak maddenin, gri maddenin, ventriküller yani boşlukların bulunduğu yerleri rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi burada baktığımızda kafatası kemiğinin altında kocaman bir ince zar, sert zarımız var arkadaşlar. Dura mater. Örümceksi zarımız var. Bu da nedir arkadaşlar? Araknoid mater, bir de ince zar var. Özellikle bu örümceksi zar ile ince zar arasında beyin omurilik sıvısı bulunur. Arkadaşlar çok güzel bir yazılı sorusu olur bundan. Beyin omurilik sıvısının görevi nedir? 1. Beynin içinde bulunduğu sıvı ortamı sağlar. Dolayısıyla mekanik darbelere karşı korur. 2. Nöronlardaki iletimden bahsettiğimizde sodyum potasyum değişimleri vardı. Orada bu sodyum ve potasyum iyonlarının değişiminin dengede kalmasını, beyin hücrelerinin fazla su veya fazla mineral kaybetmesini engeller.
Arkasından şuradaki gördüğünüz yapı var arkadaşlar. Bir sürü kan damarı var. Bu nöronlar ve kılcal damarlar arasındaki madde alışverişini sağlayan BOS'un görevleridir arkadaşlar. Beyin zarları bir bakteri tarafından veya viral bir ajan tarafından, yani virüs tarafından iltihaplanırsa da menenjit denilen hastalık oluyor. Menenjit merkezi sinir sistemi için önemli bir tehdittir. İltihabını beyine yayarak ensefalit adı verilen beyin iltihabına yol açabilir. Kişi arkadaşlar hiçbir şekilde tepki veremez. Hani verebilir ama hani böyle bilinçli bir şekilde veremez arkadaşlar. Yatalak kalabilir, o daha kötü, beyin ölümüne kadar götürebilir. O yüzden beynimiz inanılmaz derecede bu zarlar tarafından ve aynı zamanda glia hücreleri tarafından da korunuyor. Şimdi biz bu beynin kısımlarına baktığımızda ön beyinde uç beyin ve ara beyni göreceğiz. Şurada bir ara beyin, şu yapının tamamı uç beyin. Yani alnımızdan başlayıp beynimizin üst kısmı, yani kafamızın üst kısmı komple uç beyni gösterir. Orta beyin şuradaki bir sap, arka beyin ise beyincik, pons ve omurilik soğanından oluşacak. Şimdi iki boyutlu yapısı buydu. Üç boyutlu yapısı da aha da şurada görebildiğiniz gibi konumlanmış bulunuyor. Ön beyin, uç beyin ve ara beyin olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Beynin zaten yaklaşık %80'ini oluşturan bir yapıdır. Bu beyin yarım küreleri nasırlı cisim adı verilen çok sayıda akson bağlantısıyla birbirine bağlıdır. Beyin yarım kürelerinin her birine baktığımızda ise 4 tane lob var arkadaşlar. Ön lob ve yan lob enine, yani bu şekilde baktığımızda bir Rolando yarığı ile birbirinden ayrılmıştır. Şimdi uç beyine baktığımızda arkadaşlar özellikle bilinçli davranışlar, hafıza ve öğrenmeyle ve duyuların alımında, yani duyu organlarının merkezinin bulunduğu yerlerdir. Yani biz ön beyinde neler bileceğiz arkadaşlar? Çok fazla bir şey bulunmayacak. 4 lobu var. 5 duyu organı merkezi var. Zekaya dayalı olaylar var. Şimdi bu zekaya dayalı olaylar nelerdir dersek okuma, yazma gibi olayları kontrol ediyoruz ve istemli hareketler buradan gelecek aslında baktığımızda. Lakin esasen bunların her birisini uç beyin ve ara beyin olarak ayıracağım. Şimdi uç beyine baktım. Arkadaşlar uç beyinde duyusal girdileri alacağız bu taraflara doğru. Şimdi duyusal bilgi nedir? Arkadaş bir kitap okuyorsun, o kitaptaki bir şeyi hissedebiliyorsun. Ya da bir soruyu okuyorsun, la bu nasıl bir soruymuş diye kendi kendine kızabiliyorsunuz. İşte bunların her birisi duyusal bilgidir ve işlenmek üzere ilgili derleme alanına, yani uç beyine gönderilir.
Değerlendirilirken ve bütünleştirilen bu bilgi işte primer motor korteksten beyin sapı ve omurilik yoluyla beyni terk eder. Yani diyor ki aslında bu tarafta bunun Türkçesi. Siz bize bir tane bilgi getirdiniz. Bu bilgi sonucunda arkadaş hoca bu kadar saçma sapan soru sormuş olamaz. Ben bu soruyu yapmıyorum. Ne oldu? Buradan bir motor çıktı. Yani primer motor korteksten çıkarttım ve ben bu soruyu çözmüyorum, kapattım deyip hop bu ortamı terk ediyorum arkadaşlar. Yani bunun gibi işlevleri sağlıyor aslında uç beyin. Dolayısıyla ne oldu burada? İstemli bir hareketleri ben işlemiş oldum. Bu bilgi motor nöronları uyararak tepkiyi efektör organa götürür. Ne yaptım? Bir kitabı kapattım, gittim başka bir şeyle ilgilenmeye başladım. Ya da izlediğim bir şeyi beğenmedim, kapattım, başka bir şeyle ilgilenmeye başladım. Sonuç olarak bunların her bilgisi birer duysal bilgidir. 5 duyu organları görev alır ve istemli hareketlerimi kontrol eder. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar uç beyne. Uç beynin ön lobu, frontal korteks, iskelet kasının kontrolü, yani istemli kas hareketleri. Planlama, karar verme ve sözel iletişim. Yan lob, deri ve kas duyumları. Yani ne oldu burada? Duyu organlarının merkezlerinden geldik. Yani deriyle ilgili olayları biz bu taraflarda işledik. Düşüncelerin ve duyguların oluşması, konuşmayı anlama, benim ağzımdan çıkanları beyniniz burada birleştiriyor ve bir anlam oluşturmaya çalışıyor. Sözcükleri formülize etme, doku ve şekilleri yorumlama. Yani bazı kişiler vardır mesela arabaya çok düşkünlerdir. Görüyorlar, aa bu araba şu markanın şu modeli diye geçirebiliyorlar. Şakak lobu ise işitsel duyuların yorumlanması, görsel denetlemeler gibi durumlara bakabilirken arka lob ise gözün odaklanmasında, hareketin entegrasyonunda, görülen şeylerin yorumlanmasında, yani gözle ilgili her türlü olaylar arka lobda denetlenecek arkadaşlar. Şimdi beyin yarım kürelerini çıkardığımızda abi bakıyoruz, bir kuş havaya atıldığında uçabilir. Ağzına besin verildiğinde besini yiyebilir. Fakat düşmandan kaçamaz. Dış etkilere karşı duyarlı olamaz. Neden? Çünkü bunun 5 duyu organ merkezlerini ben parçaladım. 5 duyu organ merkezleri alındı. Yani kişi gelen tehdidi göremez. Önündeki besinin kokusunu alamaz. Böyle bir sıkıntıya düşüyor. Tabii bu durum farazi olarak bakıyoruz. Yani denetlenmiş, kanıtlanmış bir şey yok. Bir hayvan üzerinde tam denenmedi. Sadece bir tane örneği var. O da bir horozun galiba kafasını kesiyorlar. O birkaç yıl hayatta kalabiliyordu. Onunla ilgili birkaç deney var, o kadar.
Ara beyin ise talamus, hipotalamus, epitalamus olmak üzere 3 çeşit arkadaşlar. Şimdi biz ne dedik? Bizim 5 duyu organlarımızın merkezi var demiştik değil mi? Nerede? Şuradaki uç beyinde. İşte talamus buradaki beyine gelen duyusal bilgilerin onlardan da koku hariç değerlendirilip, sınıflandırılıp ilgili merkezlere yaymasını sağlıyor. Yani burada şöyle bir şey oldu. Ben abi elimi sıcak bir şeye dokundurdum. Bu elimden gelen duyu nöronu hemen talamusa uğradı. Nereye götürüldü? Beynin, uç beynin gerekli kısmına gönderildi diyoruz. Yani koku hariç 5 duyu organdan gelen uyartıları uç beyne götürdü. Bunu bence biraz belirtmek lazım. Koku hariç duyu organlarından gelen uyartıları uç beyne iletir. Talamusla ilgili bilinmesi gereken en önemli olay bu. Şimdi bu motor fonksiyonlara katkıda bulunuyor, bilincin korunmasını sağlıyor ama abi bu kadar detaylı bir şekilde bilmeye gerek yok. Maalesef okul kitabımız böyle bahsettiği için bunu eklemek istedim. Hipotalamus bir kere vücudun termostatı, yani sizin vücut ısınızı kontrol etti. Sirkadyen döngü dediğimiz sizin biyolojik saatlerinizi düzenledi. Homeostasiyi denetledi. Otonom sinir sistemi aktivitelerinizi düzenledi. Yani su içtiğinizde bu suyun ne kadarı hücrelere gidecek, ne kadarı da idrarla atılacak gibi durumlar da bu hipotalamus devreye girdi. Savaş ya da kaç tepkisini oluşturdu. Ama epitalamus dediğimiz bir yer var. Bu epitalamus hücrelerine baktığımızda burada epifiz bezinin de bağlantılı olduğunu görüyoruz. Epifiz bezinden de melatonin salgısına salgılandığını görebiliyoruz. Bunlar bizim melatonin hormonuyla birlikte öncelikle uyku durumumuzu belirler. Gözle birlikte bunlar çok dikkatli bir şekilde çalışır. Çünkü göze ışık gelmediğinde bunlar çalışmaya devam eder. Göze ışık geldiğinde ise parçalanırlar. Yani bizim uyku uyanıklık durumumuzu, döngülerimizi denetler. Ergenlik başlangıcında düzenlenmesine kadar görev alır. Epitalamusta yer alan bazı kılcal damarlarda da aslında beynin içinde bulunduğu beyin omurilik sıvısının da oluşmasında birazcık rol aldığını biliyoruz. Sonra sevgili arkadaşlar, hipotalamus neden önemli?
Hipotalamus sizin kan basıncınızı, kalp atışınızı ayarladı. Bu da çok güzel bir soru olabilir. Vücut sıcaklığını sabit tuttu. Susama, idrar oluşumu, elektrolit yani iyon dengenizi sağladı. Açlık tokluk döngüsü, günlük ritmin ayarlanması, cinsel davranışlar, dövüş ya da kaç tepkisi, karbonhidrat ve yağ metabolizmanızı, iç salgı bezlerinde önemli bir görevi vardır. O da şöyledir. Mesela salgılanacak bir hormon var, tiroksin. Bu abi hipotalamus tarafından üretilir de veriliyor. Bunu endokrin sistemde göreceğiz mesela da. Vücut ısımız düştü. Şimdi hipotalamus ne demiştik? Hipotalamus vücudun termostatıydı. Vücut ısısı düştü. Termoreseptörlerimiz bunu algıladı. Abi hipotalamusa gitti. Hipotalamus hemen hipofizden tiroidi uyarttırdı. Tiroksin salgılattı. Benim metabolizmam hızlandı. Şimdi benim bu metabolizmamın hızlanmasıyla birlikte vücut ısım ne oldu arkadaşlar? Arttı. Vücut ısım arttığında da vücut ısımı tekrar dengelemiş oldum. Ayrıca hipofizin arka lobundaki hormonları da üreten kişi, buna da ekstradan endokrin sistemde girişeceğiz. Orta beyne baktığımızda ise bilmemiz gereken birkaç tane olay var arkadaşlar. Görme ve işitme refleksi. 1. Göz bebeğinin ışık miktarına bağlı olarak büyüyüp küçülmesi. Ses duyan bir köpeğin kulaklarını dikleştirmesi ve kas tonusunun ayarlanması. Şimdi kas tonusu dediğimiz şey, bizler uyku durumunda kaslarımız belli derecede kasılı kalır. Kasların bir miktar kasılı kalması durumu. Güzel. Bir de burada ekstradan şöyle bir şey sağlıyor. Vücut duruşu ya da vücut postürü. Yani bizim dik durmamızı sağlayan yapılardan birisi de bu orta beyindir. O zaman tüylerin diken diken olması, göz bebeklerinin büyüyüp küçülmesi, kas tonusu ve vücut postürü orta beyinden sağlanıyormuş. Beyinciğin görüntüsü hemen arkada görülebiliyor. İki yarım küreden oluşuyor. Bunlar birbirine ponsla bağlanıyor. Bizim burada ekstra bilecek olduğumuz olaylar neler? Bir kere abi dış kısmında boz, iç kısmında ak var. Beyin geçen cümlelerin her birisinde arkadaş dışta boz, içte ak bulunacak. Dışta boz var ya, boz sıvısı. Bununla da kodlayabilirsiniz bunu.
İçinde bu bazı maddeler dallandıkları için beyaz olarak gözükmeye başlıyor. Özellikle yağlı kısımlar çözündüğünde ona hayat ağacı olarak adlandırılmış. Ama hayati fonksiyonlardan ziyade tamamen arkadaşlar görünüş bakımından hayat ağacı denmiş. Peki temel görevleri ne? Arkadaş, beyincik nedir? Denge ve hareket merkezidir. Şimdi şuna şöyle bakacağız arkadaş. Gözden ve kulaktan, iç kulaktan aldığımız uyartılarla birlikte bizler beyinciğe gelecek bu uyartılar ve beyincik de bize dengeyi sağlayacaklar. Peki bunu nasıl yapacağız? Gençler, gözümle ben bir yeri görebiliyorum değil mi? Derim ki ben buradan bu tarafa atlayabilirim. Ya da bu yüksekliğe bakıyorum işte ben buradan denize atlayabilirim. Tırmanmam gerekiyor. Ben bunu gözümle önce tartıyorum. Ondan sonra zaten bacak kaslarıma bu uyartıyı verip atlama işlemini gerçekleştirebiliyorum. Dolayısıyla beyincik dediğimiz olay görme, işitme ve kas hareketlerinin uyumunu ve düzenli çalışmasını denetler. Yani gözümüz kapalı bir şekilde biz merdiven çıkamıyoruz değil mi arkadaşlar? Ya da gözümüz kapalıyken daha rahat hareket edemiyoruz. İstemli hareketlerin düzenlenmesinde beyin yarımküreleriyle özellikle uç beyinle birlikte çalışması gerekiyor. Deneysel olarak balığın, kuşun beyinciği memelilere göre daha gelişmişlerdir bunlar. Deneysel olarak biz bir kuşu eğer beyinciğini çıkarırsak uçamaz, köpek düzgünce yürüyemez. Yeni doğan bebeklerin de beyincikleri gelişmedikleri için bunlar ayakta duramaz ve hemencik yürüyemezler. İşte buradan belki güzel bir deney soruları çıkarılabilir. Omurilik ve omuruliksoğanı. İşte burada artık olay tersine dönmeye başlıyor. Bu sefer dışta boz madde değil de içte boz madde bulunuyor, dışta ak madde bulunuyor. Abi görevleri: solunum, dolaşım, sindirim, boşaltım, salgılama gibi hayatsal faaliyetleri kontrol ediyor. Hapşırma, yutma, çiğneme, öksürme, kusma gibi reflekslerimi kontrol ediyor ve beyin yarım kürelerinden çıkan sinirleri çaprazlayarak da omuriliğe götürüyor. Dolayısıyla ben vücudumun sağ tarafını beynimin soluyla, vücudumun sol tarafında beynimin sağıyla kontrol ediyorum. Şimdi burada diğer dikkat edilecek olan olay da solunum, dolaşım, sindirim ve boşaltım. Abi sindirim, dolaşım, boşaltım benim için bunlar zaten önemli faaliyetler. O yüzden benim uç beynim gitse de, yani şuradaki uç beynim Allah göstermesin de ölse bile omurilik soğanım hayatta kaldığı sürece ben yaşamaya devam ederim. Ama bilinçli bir şekilde değil. O da nasıl olacak? Bitkisel hayatta kalmış olacağım. O kısmı hoş değil ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bir de şuradaki çaprazlamadan bize bahsediyor. Şöyle bakalım. Bizim bir sol beynimiz, Bir de sağ beynimiz var. Şurada bir sol bacağımız. Şurada da bir sağ bacağımız var. Ben sağ bacağımdan ki kasa uyartı vereceğim. Yani sağ bacağımı kaldırmak istiyorum. Ya da sağ kolumu kaldırıyorum. Şimdi ben bu sağ kolumu kaldırabilmek için uyartının nereden gelmesi lazım? Sol beyinden geliyor. Hop, sağ bacağa götürülüyor. Yani buradaki çaprazlama olayını bize soruyorlar. Şimdi burada bir de şöyle bir şey var. Biz küçük parmağımızı, ayağımızın küçük parmağını vuruyoruz ya arkadaşlar. Önce bunu çekiyoruz, acısı sonra geliyor. Çünkü omurilik mesela bunu daha önce deneyimlediği için ayağını çek acıyor diyor ama acı bir tık sonra geliyor. Neden? Çapraz yapacaklar işte bu durumdan kaynaklı olarak acı hissi bir tık geriden geliyor. Varolli köprüsü, pons dediğimiz bir şey var. Şimdi öncelikle bu sadece memelilerde bulunur. Beyincik yarım kürelerinde bu vatandaş impuls iletimini sağlar. Solunum hızının ayarlanmasını omurilik soğanı ile birlikte çalışabilirmiş. Şimdi bazı araştırmacılar bilinçaltı olaylarının ponsta gerçekleşebileceğini öne sürüyorlar. Ama tabii ki de bunun net bir şekilde hani daha bir anlatılmış bir kısmı yoktur. Yani net kanıtlanmış bir şey yoktur diyeceğiz. Arkadaşlarım şimdilik benden bu kadar. Öteki dersimizde omurilik ve çevresel sinir sistemi ile bu üniteyi sonlandıracağız. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.